İnsanlık tarihinin en sıra dışı, en gizemli entelektüel ortaklıklarından birine davetlisiniz şimdi. Bir tarafta kuantum fiziğinin dahisi Wolfgang Pauli, diğer tarafta ruhun derinliklerini çözen Carl Gustav Jung. Bugün sadece iki dev ismin buluşmasını değil, hayatınızdaki garip tesadüflerin aslında ne anlama geldiğini konuşacağız. Bu videoya vakit ayırırsanız belki de kendi hayatınızdaki düğümleri çözmek için ömür boyu vakit kazanacaksınız. Şimdi düşünün, Nobel ödüllü bir fizikçisiniz ama sadece bir odaya girmenizle hassas cihazlar patlıyor, vakum tüpleri çatlıyor ve deneyler durduk yere bozuluyor. Bilim dünyası buna Pauli etkisi adını vermişti. Meşhur bir hikayeye göre Londra'daki bir laboratuvarda çok pahalı bir cihaz aniden parçalandığında Pauli'nin orada olmadığı sanılmıştı. Oysa gerçek sonradan anlaşıldı. Tam o dakikada Pauli'yi taşıyan tren laboratuvara çok yakın bir istasyonda mola vermişti. Bu sadece bir şanssızlık mıydı yoksa zihin ile madde arasındaki o görünmez bağın bir dışa vurumu mu? Pauli'nin yaşadıkları Jung'un teorilerinin fiziksel bir ispatı gibiydi. Onlara göre fizik ve psikoloji tek bir gerçekliğin iki farklı yüzüydü. Unus mundus yani tek dünya kavramını geliştirerek en küçük atom parçacığından en derin rüya sembolüne kadar her şeyin aynı kozmik kaynaktan beslendiğini savundular. Pauli öfkeli, mükemmeliyetçi, hata kabul etmeyen bir dahiydi. Onun bastırılmış iç çatışmaları dış dünyaya fiziksel bir kaos olarak yansıyordu. Kuantum fiziğinin bize öğrettiği gibi gözlemci sadece izlemez, o deneyin aktif bir katılımcısıdır. Peki gölgenin dış dünyadaki yansımasına bakalım. Jung'a göre gölge kabul etmek istemediğimiz bastırılmış yanımızdır. Kişi gölgesinden kaçtığında o enerji yok olmaz, dış dünyaya yansıyarak sızar. Bu durumda şu senaryolarla karşılaşabilirsiniz. 1. Kontrolsüz fiziksel aksilikler. Bastırılmış öfke hiçbir sebep yokken bozulan telefonlara, patlayan ampullere dönüşür. Bu gölgenin buradayım ve dünyana müdahale ediyorum deme şeklidir. Uğursuz döngüler. Kaçtığınız her şey dışarıda karşınıza çıkar. Bir çatışmadan kaçarsınız ama gittiğiniz her yerde size o çatışmayı hatırlatan zorba figürle karşılaşırsınız. İçinizdeki bastırılmış enerji dışarıda bir aktör bulur. Karşı tarafın size çirkefçe davranması aslında sizin susturulan gücünüzün dışarıdaki bir yansımasıdır. Girdiğiniz ortamların gerilmesi, işlerin sürekli aksaması gölgesiyle barışmamış bir ruh sosyal akışı da kesintiye uğratır.
Kendi hayatımdan bir örnekle bitireyim. Geçtiğimiz günlerde bir haksızlığa karşı şikayet dilekçesi verdim. Dilekçeyi verdikten sonra bir durakta beklerken tam önümde devasa bir tabela belirdi. Avukat Cemile Ünveren. Cemile şikayet ettiğim kişinin ismiydi. Ünveren ise benim soyadım. Soyadım tabelada devasa harflerle yazılmıştı. O an anladım, adalet arketipi aktifleşmişti ve evren bana bir onay mührü gönderiyordu. Bu bir tesadüf değildi, bu zihnimin dış dünyadaki imzasıydı. Eğer bu tarz olayları siz de yaşıyorsanız bilinç dışınız sizinle konuşuyor demektir. Eş zamanlılık günlüğü tutun, işaretleri not edin. İşaretleri rehber yapın. Tabela mesela bana moral verdi ama hukuki sürecimi takip etmeyi elbette bırakmadım. Unutmayın, gölgenizden kaçmayı bıraktığınızda dış dünyadaki kaos durur ve yerini anlamlı bir huzura bırakır.